Bir dakikan var mı?
Hey Barry, seni görmek güzel.
Bırakmayın, bırakmayın. Neyin var senin he?
İyi misin?
Sıkı tutun. Tamam, buraya gel.
Aa, iyiyim. Biraz hava almam gerek. Seni akşam ararım, tamam mı? Bana ne oluyor? Müthiş.
O kadar hızlı koşabileceğine inanmıyorsun, değil mi?
Her şeyin mümkün olduğuna inanıyorum ve birkaç dakika sonra belki sen de inanırsın.
Oldu mu?
Biraz dar geldi.
O kadar hızlı koşacaksın ki kimse seni görmeyecek. Dinle, dünyanın yavaşladığını sanmıştın ama yavaşlamıyor. O kadar hızlı hareket ettin ki diğer herkes duruyormuş gibi geliyor. Doktor Wells enerji çıktığını Caitlin'de hayati fonksiyonlarını gözleyecek.
Senin işin ne?
Ben oyuncakları yaparım ahbap. Şuna bir bak. Bu iki yönlü kulaklık, bir kamera taktım. Genelde savaş alanlarındaki çatışma gürültüleri için kullanılırlar. Ama senin durumunda potansiyel ses patlaması için ki müthiş olacak.
Ne?
Hiç. Sadece çok fazla gülmediğini fark ettim.
Bir zamanlar biyomühendislikte gelecek vadeden kariyerim bitti. Patronum ömür boyu o sandalyeye mahkum ve seni komaya sokan o patlama benim nişanlımı öldürdü. Yani bu boş ifadeler çektiğim acıların yansıması.
Bay Allen, yeteneklerinizin sınırını bulmaya çok istekli olsam bile kendinizi kontrol etmelisiniz.
Tamam.
üç yüz yetmiş kilometreyi geçti.
Bu imkansız.
Anne! Hayır! Anne! Hayır, sana dokunmasına izin verme!